Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yapımı oldukça kolay örgü tişörtün ve çiçeklerin yapımını anlatıyorum.
Kahveleriniz, tığınız ve ipleriniz hazırsa anlatıma geçebiliriz.
Herkese tekrar merhaba. Nako'nun pırlanta serisini kullanarak ve 4 numara bir tığ kullanarak bu bluzu yapacağız. En altına da şöyle çiçekleri yerleştireceğim. Önce bluzun yapımını anlatacağım. Daha sonra çiçeklerin yapımını anlatacağım. Çok tatlı baharlık bir bluz olacak. Nako'nun pırlanta kalitesi şu şekilde bükümlü bükümlü bir ip. Bu bluzu yakadan başlayarak öreceğiz. Yani yakadan başlayıp bedene doğru öreceğiz. Nako pırlanta bu modelin böyle hem parlak hem dökümlü durmasını sağlıyor. İçeriği %100 premium mikro akrilik. Bu parlaklığın sebebi de zaten mikro akrilik. Başka iplerle de yapabilirsiniz. Ama ben en fazla bu Nako'nun pırlanta serisine yakıştırdım bu modeli. Şöyle tığımı ipi kilitliyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı ipi doluyorum. Birinci zincirin içine batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ben zincirle başlamıyorum yaptığım işlere. Daha önce benim yaptığım projelere eğer uyguladıysanız, yaptıysanız projelerden bu şekilde böyle halkalar yaparak başlıyorum. Genellikle yaka veya özellikle yakadan başladığım modellerde de bunu tercih ediyorum ama etek kısmı bu şekilde bitmesi daha hoşuma gidiyor. Bitmiş halini zaten siz de fark edeceksiniz farkı. İki tane zincir çekiyorum. Burada bir tane halka oluştu bakın. Bu başlangıç kısmı. Bu halkanın içinden geçiyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. İkinci halkam oluşmuştu. İkinci halkanın içine batıyorum. Herhangi bir zincirin içine değil. Halkanın içine batıyorum doğrudan. İki tane zincir çekiyorum. Halkanın içine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Halkanın içine batıp ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde böyle böyle benim halkalarım oluşmuş oluyor. Ben bu model için 40 tane bu halkalardan yapacağım. Benim yaptığım model için, yani daha doğrusu benim ölçülerim için 40 tane yeterli oluyor. Aslında burada başlangıç bedenle alakalı değil, istediğiniz boyun ve yaka genişliğiyle alakalı biraz. Siz hangi yaka genişliğinde istiyorsanız ona göre buradaki sayıyı ayarlayabilirsiniz. Ben 40 tane halka yapacağım. En sonrasında birleştirip üzerinden devam edeceğiz. Şimdi 40 tane bu halkalardan yapayım. Şimdi 40 tane bu halkalardan yaptım ve birinci halkaya bağlanacağım şu anda. Birinci halkaya bağlanırken yapmış olduğum bu 40. halkanın ikinci ikili trabzan yapıyorduk ya, iki kere de çekiyorduk. İkinci çekmesini yapmıyorum ve birinci trabzana ilk yapmış olduğum halkaya bağlanarak ipi içinden geçirerek bağlanıyorum ve son trabzanı bu şekilde yapmış oluyorum. Şimdi elimde şöyle bir halka olmuş oluyor. Bu benim boyun boşluğum için yeterli. Şu şekilde böyle kareye döndüreceğiz bu halkayı. Şimdi bunun hesaplamasını yaparken nasıl yapacağız onu anlatayım. Daha büyük ve daha küçük yapmak isterseniz. Çünkü bu bluzdaki ilk bedeni oluşturduğumuz ilk yer boyun olmuş oluyor. Şimdi 40 tane sayı, 40 sayısını nasıl belirledim? Öncelikle ondan bahsedeyim. Şu şekilde benim kare bir yakam olacak. Bu yaka kare bir yaka. Ben 9, 9, 9, 9 her bir tarafını 9'ar tane halka olacak şekilde, bakın zincir değil bu halka, 9'ar tane halka olacak şekilde benim için yeterli. Ve köşelere de birer tane köşe halkası yapıyorum. Toplamda buradaki sayı 40 olmuş oluyor. Eğer ki siz bu sayıyı arttırmak isterseniz bunları 10, 10, 10, 10 yaparsınız. 44, toplamda 40 tane olur. Birer tane de köşe halkası yaparsınız. Toplamda 44 tane halka yaparsınız. Yani bu şekilde 4'er adet ekleye ekleye büyütmeniz gerekiyor. Sadece burada şöyle bir püf noktası var. Bu arka bağlanma kısmı, yani bizim şu anda şu tığla bağlandığımız kısım arka tarafın ortasına denk gelecek kısım olacak. Dolayısıyla burada şu bağlandığımız kısım toplamda buradaki 9 rakamı burayı tam ortadan ikiye bölen rakam olmuş olacak. Yani 4 tane bu tarafında, 4 tane bu tarafında, bir tane de ortada, toplamda 9 olacak. Bu 10 olduğunda, yani şu kenarlar 10 10 10 olduğunda bu sayı ortadan ikiye bölündüğünde 5 5 oluyor ve ortada burayı ortadan ikiye bölen bir halka olmamış oluyor. Yani tavsiyem ya 9 yapın, ya 11 yapın ya da 7 yapın. Yani buradaki tekli rakamları tercih etmeniz şu arka tarafın düzgün görünmesi açısından daha iyi olur. Zaten yaparken de anlayacaksınız ama büyütmek ve küçültmek isterseniz bu şekilde hesaplama yapabilirsiniz. Şimdi bu halkalarımın bir zincirli tarafı var. Bir de trabzanlı tarafı var. Ben zincirli taraflar üzerinden çalışacağım. O yüzden bağlamayı yaparken de buna göre yapmanız gerekiyor. Burada püf noktalarından bir tanesi bu halkaları yaptıktan sonra düzgün bir şekilde bağlamak. Çünkü burada dönme olabiliyor. Yani şuradaki halkalar dönebiliyor. Dönmeden düz bir şekilde bağlanmanız önemli. Şimdi hemen yandaki halkanın içerisine ipimi kaydırıyorum. Bu şekilde.
3 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Yandaki trabzanın içerisine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir, bütün halkaların içerisine 2 tane ikili trabzan çalışacağım. Arada bir tane zincir olacak şekilde. Şimdi şurası benim arka taraftan başlayacağım demiştim. Burası benim arka tarafın sırt kısmının tam orta noktası. Yanına toplamda 4 tane boşluğu, yani halkayı doldurmam gerekiyor. 4 tane halkayı doldurduktan sonra köşeye geliyorum. 4 tane halkayı doldurdum. Bir tane zincirimi çektim. Şimdi köşedeyim. Köşede 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı boşluğun içerisine. Şu şekilde ilk köşem oluşmuş oluyor. Görünümü de böyle olacak. Şimdi devam ediyorum. Şimdi benim arka tarafın sırt kısmının yarısını oluşturmuş oldum ben. Yani 9 tane halkayla başladım ya. Bir tanesini ördüm. Onun yanına 4 tane daha ördüm. Şimdi köşeyi ördüm. Şimdi burada 9 tane halkayı tamamlayacağım. Bir tane zincir çektim yine. 1, 2, bir zincir. Aralarda bir zincir çekerek bütün halkaların içerisine, yani önündeki 9 tane halkanın içerisine ikişer tane ikili trabzan yapıyorum. Bu ip biraz elastik de bir ip aslında. Esnek bir ip yani. O yüzden örmesi çok keyifli oluyor. Böyle ipleri seviyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane zincir. Aralarda bir zincir unutmuyoruz. Yoksa model istediğimiz gibi genişlemez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Köşe hariç 9 tane sayıyoruz. Şimdi diğer köşenin de bir kısmını yapmışım. 10.'yu yapmışım. Çünkü 2 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Burada ben ikinci köşemi de yapmış oldum. Bakın bu şekilde görünüyor. Şuradan başladım. İlk köşemi yaptım. İkinci köşemi de yaptım. Şimdi buradan üçüncü köşeyi yapacağım. Köşeleri oturttuktan sonra, yani bu modelin ilk sırasını oturttuktan sonra geri kalan sıraları çok kolay. Şimdi yine sıradaki 9 tane halkayı ikili trabzanlarla dolduracağım. Aralarına birer tane zincirle. Bu model geçen yaz ördüğüm, yine çok istenen, bu sene tekrar örelim denilen bir modeldi. Tarifi yoktu çünkü geçen sene YouTube kanalım olmadığı için tarifi de yoktu. Ama bu sene bu modeli özellikle anlatmak istedim. Çünkü hem çok kolay hem de benim diğer ördüğüm renk renk bir modeldi. Birkaç renkten oluşuyordu. Böyle düz renkte de anlatmak istedim ki belki düz belki renkli yapmak isteyenler için bir bakış açısı olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir zincir. Şimdi tekrar köşedeyim. 1, 2, 2 tane zincir çekiyorum köşe için. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Şimdi sıradaki 9 boşluğun içerisine de, halkanın içerisine de ikişer tane ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Üçüncü köşede bu şekilde oluşmuş oldu. Onu da göstereyim. Şöyle. Şurası da benim üçüncü köşem. Şimdi dördüncü köşeyi oluşturacağım. Sırtın yine orta kısmında birleşeceğiz. Şimdi 9 tane daha tamamlayalım. Evet, 9 tane yaptım. Şimdi 10. halkanın içerisine köşe yapıyorum. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Şimdi sırada 4 tane halkam kaldı. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane halka yaptıktan sonra başlangıç noktasına bağlanacağım. Son kenarımda da 9 tane trabzan grubu olmuş oluyor. Yapalım sona kadar. Bir zincir çekiyorum. Birinci ilk yaptığım 3 tane zincir çekmiştim ya başlarken. 3. zincirin tepesine bağlanıp ipimi kaydırıyorum. Şu şekilde bakın ip biraz esnek olduğu için şöyle açabilirsiniz. Bu şekilde şöyle 4 köşeli bir yakam olmuş oluyor. Şimdi burada bu kısmı yaparken şöyle ikiye katlayacağız ve burası, şu ikiye katladığımız kısım bizim boynumuzdan geçiyor olması gerekiyor. Yani başımızdan geçebiliyor olması gerekiyor ve istediğimiz yaka genişliğinde olması gerekiyor. Burası 14 santim, 13 santim yaklaşık 12-13 santim kadar iç kısmı benim için yeterli. Ben direkt böyle yakalı, yakası çok açık bir model istemedim. Biraz yakada biten bir model istedim. Boyunda biten bir model istedim. O yüzden 12 santim. Dediğim gibi eğer büyütmek isterseniz veya küçültmek isterseniz ilk başta söylediğim rakamları hesaplama yöntemine göre büyütüp küçültebilirsiniz. Şimdi ikinci sıraya geçelim. İkinci sırayı göstereceğim. İkinci sıradan sonraki bütün sıralar kol altına gelene kadar aynı şekilde devam edecek zaten. 3 tane zincir çekiyorum. Bir üst sıraya çıkıyorum. Şimdi artık bu az önce yaptığımız ikili grupların arasında bir tane çektiğimiz zincirlerin üzerine çalışacağız. Yani şu boşlukların içerisine çalışacağız. 3 tane zincir çektim. Tığımı ipi doladım. Aynı boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan, bir tane zincir çekiyorum. Sıradaki boşluğun içine geçiyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Sıradaki boşluğun içine 2 tane ikili trabzan, bir zincir. Sıradaki boşluğun içine 2 tane ikili trabzan, bir zincir. Şimdi köşe noktasına geleceğim. Onu da göstereyim. Bir zincir. Şimdi köşede yine 2 tane ikili trabzan, 2 zincir.
Aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. Köşelerden arttırmaya devam ediyoruz bu modeli. Bir zincir, tüm boşluklara 2 tane ikili trabzan, aralarda bir zincirle devam ettiriyoruz. Şimdi tekrar köşeye geldim. Köşede yine 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan. Şimdi ikinci sıra bu şekilde devam ediyor. Şöyle devam ediyor ikinci sırada. Şimdi bu sıradan sonraki bütün sıralar aynı şekilde devam edecek. En sona geldiğimde yine burada ilk yaptığım 3 tane zincirin en tepesindeki zincire bağlanacağım. 3 tane zincirle bir üst sıraya çıkacağım. Kol altına kadar bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Şöyle ikiye katladığımızda bizim ön ve arka kısmını kapsayan kısım olmuş olacak. Burada nereye kadar devam edeceğimiz kısmı, yani omuzunuzdan kol altınıza kadar olan kısım, yaklaşık olarak ben 20 santim kadar örüyorum bu kısmı. Yani şöyle şuradan şöyle 20 santim kadar buraya kadar hemen hemen 18-20 santim arası örüyorum. Bu kadar bu modeli öreceğim. Ördükçe hem yana doğru genişleyecek hem alta doğru genişleyecek. Yani aslında hem kollar oluşmuş olacak. Böyle hafif yarım kola yakın bir kol olmuş olacak. Hem de alt kısım, gövde kısmı, göğüse kadar olan kısım oluşmuş olacak. Yani kol altına kadar olan kısım oluşmuş olacak. Kol altına geldikten sonra her iki tarafı birleştireceğiz. Yani şu kısımlardan birleştireceğiz ve alta doğru istediğimiz uzunluğa kadar örmeye devam edeceğiz. Ben ondan sonrasını çok uzun örmeyeceğim. Çünkü bu çiçekleri yerleştireceğim için alt kısmı bu çiçeklerden oluşturmayı düşünüyorum. Kol altına kadar olan kısma kadar örelim. Sonrasında birleştirme kısmını da göstereceğim. Şimdi ben modeli göğüs hizasına kadar olan kısmını ördüm, tamamladım. Şimdi kaç santim oldu onu söyleyeyim hemen. Şöyle yakadan itibaren ölçtüğümde toplamda 21 santim örmüş oldum. Yani omuzdan itibaren 21 santimlik bir boşluk bıraktım. Bu benim kol boşluğum için yeterli. Siz daha böyle geniş bir kol isterseniz veya daha dar bir kol isterseniz veya yapacağınız bedene göre, çocuk bedenine göre isterseniz daha işte küçük bir mesafe örmeniz gerekebilir. Daha büyük bir beden örecekseniz daha büyük bir mesafe örmeniz gerekebilir. Başta da söylediğim gibi bu modelin bedenini ayarlamak tamamen buradan sonra şu yaka kısmını oluşturduktan sonraki ördüğünüz sıralarla alakalı. Şimdi Nako pırlantayı kullandım. Nako pırlantanın örümü bakın bu şekilde böyle parlak bir görünüm veriyor. Şimdi buradan sonra nasıl birleştiriyorum ve kol altından itibaren nasıl devam ediyorum onu göstereceğim. Sonrasında istediğimiz uzunluğa kadar örüp bitirmiş olacağız zaten. Modelin bu üst kısmına kadar olan yerde, yani şu ana kadar toplamda bir yumak ip kullandım.
Muhtemelen alt kısmında da bir yumak kadar gidecektir. Toplamda 2 yumağa yakın ip kullanmış olacağım. Kaldığım yerden devam edip ilk kenara kadar geliyorum. Böyle kendime doğru çevirdim. Şu ilk köşeye kadar, daha doğrusu geliyorum. Toplamda 4 tane köşem vardı. İlk köşeye kadar geliyorum. İlk köşeye geldiğim zaman ön ve arka tarafı bu şekilde birleştirip örmeye devam edeceğim. Şimdi köşeye geldim. İlk köşeye. İlk köşeye geldiğimde iki tane ikili trabzan örüyorum. Köşelerde iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yapıyorduk. Bir tane zincir çekiyorum. Diğer köşeyi alıyorum. Yani şu omuzdan alt kısmını alıyorum. Bakın şu şekilde duruyor şu an önümde. Şu an bana doğru dönük ve şu şekilde duruyor. Burayı yaptım. Diğer tarafa alıyorum. Tığıma ipi doluyorum. Buraya bir tane ikili trabzanla bağlanıyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani ben burada köşede yapmış olduğum iki trabzan, yani iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzanın bir tane ikili trabzan, yani iki tane ikili trabzan grubunu burada yaptım. İki tane ikili trabzan grubunu da karşı tarafa yaptım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Başka hiçbir şey yapmadan sıradan gelen boşluğa devam ediyorum. Köşede başka hiçbir işlem yapmıyorum. Şimdi köşe şu şekilde görünüyor. Yani artık benim kol altımı oluşturan kısım bu şekilde görünüyor. Şimdi bir sonraki sırayı yaparken daha iyi şekillenmiş olacak burası. Bir sonraki sırayı yaparken şuraya da iki tane ikili trabzan grubu yapacağız. Ve alt beden kısmımız oluşmaya başlayacak. Şimdi buradan itibaren şu diğer köşeye gelene kadar aynı şekilde örmeye devam edelim. Şimdi tekrar diğer köşeye geldim. Diğer köşeye geldiğimde bir tane ikili trabzan, bir tane daha ikili trabzan, bir tane zincir yapıyorum ve karşılığına denk gelen köşeyi alıyorum. Tığıma ipi doladım. Bir tane ikili trabzanla köşeye bağlanıyorum. Aynı boşluğun içerisine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir zincirle köşeden değil düz kenardan örmeye devam ediyorum. Bu şekilde kol altını da oluşturmuş oldum. Şimdi ikinci sıraya geçeceğiz. Sonuna kadar, başlangıç noktasına kadar gelelim ve şimdi zincirimizi çektik. Başlangıç noktasına ipimi kaydırarak diğer sıralarda yaptığım gibi bağlanıyorum. 3 tane zincirle üst sıraya çıkıyorum.
Tekrar köşe noktasına gelene kadar, yani kol altına artık, yani şurada yapmış olduğumuz kol altına gelene kadar aynı şekilde ikili trabzanlar örmeye devam ediyorum. Şimdi kol altına denk gelecek kısma geldim. Son boşluğun içerisine iki tane ikili trabzan yaptım. Zincirimi çektim. Tığıma ipi doluyorum. Şuradaki boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sanki orası bir şuradaki boşluk gibi boşlukmuş gibi davranıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Hemen sıradaki boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Sıradaki boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi kol altını bu şekilde normale döndürmüş olduk. Yani normaleden kastım buradaki düz kenarlarda nasıl yapıyorsak aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Bir sonraki sırada yine boşlukların içerisine şuralara birer tane, ikişer tane ikili trabzan yaparak örmeye devam edeceğiz. Bundan sonrası şu şekilde böyle düz bir şekilde örülmeye devam ediyor olacak. Buradan böyle düz bir şekilde uzayacak istediğimiz uzunluğa gelene kadar. Kol boşluğum burası, yakam burası. Buradan itibaren dümdüz istediğim uzunluğa, yani crop istiyorsanız bu muhtemelen 5-6 sıra yeterli olacaktır size. Ben de çok uzun yapmayacağım çünkü alt tarafına şu kısmını yaptıktan sonra alt tarafına böyle şu çiçekleri yerleştirerek bitişi bu çiçeklerle yapacağım. Buradan sonra diğer kol altına gelince buradaki kol altında yapmış olduğumuz aynı işlemi yapıp devam edeceğiz ve istediğimiz uzunluğa gelene kadar aynı şekilde öreceğiz.
Şimdi bluzu tamamladım. Kol altından sonra toplamda, yani kol altının birleşimiyle birlikte toplamda 11 sıra daha ördüm. Ben dediğim gibi crop olarak istediğim için ve son bel kısmına çiçek koyacağım için bu uzunluk benim için yeterli oldu. Toplamda kol altından itibaren 11 sıra, kolun üstü de yani yakadan kol altına kadar olan kısımda toplamda 14 sıra. Toplamda 25 sıra olmuş oldu. Bu 25 sıra şu yakadan itibaren ölçüyorum. Yakadan itibaren 36 santim kadar bir boyu olmuş oldu. Enini de söyleyeyim. En ölçüsü ne kadar oldu? Hiçbir şekilde arttırma yapmıyorum kol altından sonra. Toplamda eni de 40 santim kadar bir eni olmuş oldu. Bu yaka açıklığının ölçüsünü zaten söylemiştim. Şimdi bluz tamamlanmış oldu. Yani bluz diyebilirsiniz, tişört diyebilirsiniz. Şu kol açıklığı da yaklaşık olarak 20 santim bir kol açıklığım olmuş oldu. Şimdi ben bunun altına şu şekilde çiçekleri yerleştireceğim.
Bu alt kısmına. Bu yerleştireceğim çiçekleri nasıl yaptığımı göstereceğim. Sonrasında siz istediğiniz miktarda, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz bu çiçekleri. Ben şimdi bir tanesini, bu çiçeklerin bir tanesini nasıl yaptığımı göstereceğim. Farklı iki tane renk kullanarak, şu iki rengi kullanarak göstereceğim. Bu alt tarafa yapacağınız çiçekleri elinizde kalan pamuk iplerle yapabilirsiniz. Yani ben bu bluzu Nako Pırlanta ile ördüm ama buradaki çiçekleri elimde kalan pamuk iplerle yaptım. Elinizde hangi markadan pamuk ip kaldıysa orta kalınlıkta ya da yani ince ve orta kalın arasında bir ip tercih edebilirsiniz. Şimdi 4 numara tığ kullanacağım yine ama burada kullanacağınız ipin kalınlığına göre siz tığ numaranızı farklılaştırabilirsiniz. Sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkanın içerisine 4 tane zincir yapıyorum. Şimdi 5 tane beşli trabzan grupları yapacağız başlangıçta. 4 tane zincir çektim. Bu birinci üçlü trabzanım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 tane yapıyorum. Arada 2 tane zincir çekiyorum. 5 tane beşli grup yapmış oluyorum aslında. Üçlü trabzanlardan oluşan. 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi bu yaptığım şu beşli gruplardan 5 tane üçlü trabzan gruplarından toplamda 5 tane yapacağım. Şimdi 5 tane grubu tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane zincir çektim. İlk başta yaptığım 4 tane zincir var ya, o 4 tane zincirin dördüncüsüne bağlanıyorum. İpimi kaydırıyorum ve sıkıyorum. Şimdi birinci rengimle işim bitti. Bu çiçek zaten iki aşamalı, yani bir ortası var bir de üstü var. Şimdi burada orta kısmını olabildiğince sıktırıyoruz. Şu böyle hafif bir marullanma yapacak. Şu aralardaki zincirler görünmüyor gibi olacak. Bu dert değil. İkinci sırada bu düzelmiş olacak. Şimdi ikinci sırayı da şöyle bir renkle yapacağım. İkinci sırayı yaparken de şuradaki her bir boşluğun içerisine 8 tane ikili trabzan yapacağız. 5 tane trabzandan üçüncünün tepesine bağlanarak ilerleyeceğimiz için bizim başlangıç noktamız herhangi bir 5 tane trabzan grubunun üçüncüsü olacak. Ben herhangi bir tanesinin üçüncüsüne şöyle ipimi bağlıyorum. İpi kaydırarak kilitliyorum. Tığıma ipi doladım. Şimdi sırada gelen ilk boşluğun içerisine 8 tane ikili trabzan yapacağım. Şu şekilde. Şimdi bu çiçek formunu vermek için sırada 5 tane beşli grubum var. 5 tane beşli trabzan grubum var. Bunun üçüncüsüne bağlanacağım. 1, 2, 3. Şu 3 tane sayıyorum. Üçüncünün tepesine ipimi kaydırıyorum. Biraz sıkıyorum kaydırdıktan sonra. Tığıma ipi doladım. Hemen sırada gelen boşluğun içerisine 8 tane ikili trabzan yapıyorum. 8 tane ikili trabzanı yaptıktan sonra 1, 2 tane sayıyorum. Üçüncüye tepesine Bağlanıp ipimi kaydırıyorum. Bu şekilde çiçeğin yaprak kısımlarını da yapmış oluyoruz. Tığıma ipi doluyorum. Hiç zincir çekmeden sıradaki boşluğun içerisine bağlanıyorum. İkili trabzanla toplamda 8 tane ikili trabzan yapıyorum. 8 tane ikili trabzan yaptıktan sonra yine beşli gruba geldim. Beşli gruptan 1, 2 tane sayıyorum. Üçüncünün tepesine bağlanıyorum. Sıranın sonuna kadar yaprakları bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Şimdi sonuncu yaprağı da yaptıktan sonra başlangıç noktasına geri geliyorum. Yani benim başlangıç noktam aslında aynı zamanda bitiş noktam olmuş oluyor bu modelde. Başladığım noktaya tekrar batıyorum. Zaten başladığım nokta 5 tane üçlü trabzanın ortasındaki trabzandı. 3. trabzandı. Bir tane daha zincir çekip sıkıyorum. İpimi kesiyorum. Bu şekilde çiçeği oluşturmuş oldum. Şimdi buradaki çiçeğin büyüklüğünü ayarlarken, işte daha büyük çiçek yapmak isterseniz dedim ya az önce, büyüklüğünü ayarlarken buradaki yapraklarda mesela ben burada ikili trabzan çalıştım. Ama bu rengin yapraklarında üçlü trabzan çalıştım. Yani şuradaki kahverengiler üçlü trabzan. Eğer ikili trabzan çalışırsanız daha küçük bir çiçek elde edersiniz. Üçlü trabzanlar çalışırsanız daha büyük bir çiçek elde edersiniz. Yani bu orta kısmı, yani şu sarı da mor kısımda yine üçlü trabzanlardan oluşacak. Ama yaprak kısmını yaparken ikili trabzan yaparsanız bu şekilde, üçlü trabzan yaparsanız bu şekilde olur. Şimdi bu yapmış olduğumuz çiçekleri bluzun ön tarafına, şu yaka kısmı, bu ön tarafına, alt kısmına böyle karışık bir şekilde dikeceğim. Ben toplamda 8 tane çiçek yapmış oldum. Siz burada çiçek yoğunluğunu daha fazla yapmak isterseniz daha fazla çiçek yapabilirsiniz veya daha az yoğunluk isterseniz daha az da yapabilirsiniz. Böyle ben biraz çiçekleri üst üste getirecek şekilde dikmeyi düşünüyorum. Şu altta böyle çok beyazlık görünmeyecek kadar şöyle hafif alt tarafa doğru dikmeyi düşünüyorum. Bu şekilde bir şey yapacağım. Siz dediğim gibi daha az çiçek ya da daha fazla çiçek de kullanabilirsiniz. Son olarak bluz için de toplamda Nako Pırlanta'dan 200 gramlık ip kullandım. Hatta ikinci yumaktan biraz kaldı bile diyebilirim. 180-200 gram arası bir ip kullandım. Sizin yapacağınız beden ölçüsüne göre farklılaşabilir. Bu ortalama olarak 38 bedene uygun ölçülerde oldu. Benim yaptığım iple ve benim kullandığım iple ve tığ numarasıyla bu şekilde bir bedene sahip oldu. Eğer daha fazla yaparsanız kullanacağınız ip miktarı da farklılaşacaktır.
Modelin üzerimde duruşu da bu şekilde. İstediğiniz bedene ve renge kolayca uyarlayabilirsiniz.
Umarım faydalı olmuştur. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar dilerim. Bu videoların devamlılığı için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.